Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu tarifi hazırlayacağız. Süt dilimi hazırlayacağız. Şimdi sizle annemle evde güzel bir süt dilimi hazırlayacağız. Malzemelerimizi sayalım. üç yumurta, bir su bardağı şekeri, bir boş tabağı şekeri, bir, bir, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un, bir su bardağı yoğurt.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere evde süt dilimi nasıl yapılır bunu anlatacağız. Oldukça pratik ve çok kolay yapımı. Ee, evde çocuklarınıza sağlıklı bir şekilde süt dilimlerini kendiniz hazırlayıp yedirebilirsiniz. Şimdi malzemelerimizi sayalım, yapım aşamasına geçelim. Ee, keki için malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı un, bir buçuk su bardağı pudra şekeri, bir buçuk su bardağı yoğurt, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Ara kreması için malzemelerimiz: bir su bardağı süt kreması. Kremanız yoksa süt de kullanabilirsiniz ama kremayla daha da güzel bir kıvam alıyor. bir paket sade krem şanti, bir buçuk yemek kaşığı bal. Kekimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle üç adet yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. bir buçuk su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. Güzelce köpürene kadar ikisini çırpıyoruz. Yumurta ve pudra şekerimizi çırptık. Şimdi sırasıyla sıvı yağ ekliyoruz.
Annem orada da ekle.
Tamam anneciğim. Çırpıyoruz. bir buçuk su bardağı yoğurdumuzu ekliyoruz. Şimdi sırasıyla toz malzemelerimizi ekliyoruz. bir su bardağı un,
Bir su bardağı
iki yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Kek hamurumuzu güzelce karıştırdık. Şimdi yağlı kağıt serili fırın tepsimize alacağız. Hamurumuzu tepsiye dökmeden önce şu kenarlarında e, ister istemez yapışıyor e, un ve kakao. Onları da şöyle bir güzel spatula yardımıyla alalım ve hamura karıştırıp şöyle bir karıştıralım.
Pis olacak şimdi.
Şimdi hamurumuzu tepsiye döküyoruz.
Spatula yardımıyla güzelce tepsimizin her tarafına harcımızı yayıyoruz.
<laughs> Ya baba ne yaramısı ben yağmı değilim. Bu.
İnce bir kek hamuru elde edeceğiz. O yüzden güzelce tepsimize yayalım.
Yedim mi? Çok güzel lezzetini olduğuna bakayım.
Hamurumuzu tepsiye aldık. Eşit kabarması için içerisindeki baloncukların çıkması gerekiyor. Havanın çıkması gerekiyor. O yüzden şöyle tepsimizi birkaç kez tezgaha veya masaya vuruyoruz. Şimdi iki yüz derece ısıtılmış fırında on dakika pişiriyoruz. yedinci dakikada fırınımızın ağzını açıp bir dört beş saniye kadar saydıktan sonra tekrar kapağını kapatacağız. Bu şekilde on dakika pişirmeye bırakalım. Kekimizi fırına sürdük. Şimdi ara kremasını yapmak için malzemelerimizi çırpmaya başlayacağız. Bir su bardağı süt kremamız vardı, sıvı krema. Bunu şöyle çırpma kabıma alıyorum. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı balım vardı. Bunu da ekliyorum.
Deneme yapacaksın.
Krema ve balı bir güzel çırpıyorum.
Ama ben yapmadım.
Üzerine krem şantiyi ilave edip katılaşana kadar tekrar çırpacağım. Bir paket krem şantimi de ekledim. Güzelce katı bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum tekrar. Kremamız katılaştı. Kremamızı soğuması için e, buzdolabına kaldıracağız. yirmi dakika soğumaya bırakıyoruz. Kekimizi atalı yedi dakika oldu. Şöyle kapağını açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar kapatıyorum. üç dakika sonra kekimizi fırından alacağız. Fırınımızı kapatıyoruz. Kekimizi fırından alıp soğumaya bırakıyoruz.
Ee, bitti mi?
Güzelce soğuduktan sonra kekimizi dilimleyeceğiz. Kekimiz soğudu. Şöyle fırın kağıdındaydı zaten. Fırın kağıdımı masanın üzerine alıyorum. Şimdi şu kenar kısımlarını keserek çıkartıyorum. Bunları da ziyan etmiyoruz. Hilal kenarda bekliyor bunları yemek için.
Benim, benim çatalım yok. Çatalımı nasıl yiyeceğim?
Güzel mi?
Hı hı.
Şimdi dilimlerimizi yapacağımız şekilde kekimizi keselim. Şöyle bir parça kesiyorum. Aynı şekilde eşit olması için kekimizi şöyle üzerine koyuyorum. Bir parça daha kesiyorum. Kekimizi dilimlemiştik. Şimdi süt dilimi haline gelmesi için de şu şekilde dilimliyoruz. Eşit olması için parçaları üst üste getirelim ve dilimleyelim. Kekimizi küçük parçalar halinde dilimledik. Kremamızı da dolaptan çıkardık, soğumuş. Şimdi artık şöyle kremamızdan kek dilimlerimizin arasına sürelim ve bir servis tabağına alalım. Sürüyorum kek dilimlerinin arasına. Diğer dilimi üzerine kapatıyorum. Şöyle hafif bastırıyorum. Ve şöyle servis tabağıma alıyorum. Bu şekilde süt dilimlerimizi hazırlıyoruz. Kekimizin e, yağlı kağıda gelen kısmını içe çeviriyorum. O tarafına sürüyorum kremamızı. Yine diğer keki de üstüne kapatırken kağıda gelen kısmını kapatıyorum. Şöyle hafif bastırıp servis tabağıma alıyorum. Bu şekilde süt dilimlerimizi hazırlıyoruz. Süt dilimlerimizi hazırladık. Şimdi soğuması için dolaba kaldıracağız. iki üç saat dolapta soğuttuktan sonra servis edebilirsiniz. Dolaba kaldırıyoruz. Süt dilimlerimiz soğudu. Artık servise hazır.
Anne bunu çok sevdim. Ben yiyeceğim. Mis mis mis. Başlıyoruz. Sütümü içiyorum. Sağlıklı besleniyorum. Hadi dur. Koş bakalım. Sağlıklı besleniyorum. Sağlıklı besleniyorum. Olmuş. Anne sütüm. Sütüm de kurudu. Ama biraz daha içeyim süt.
Çocuklarınız afiyetle yedirin. Afiyet olsun. Çakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videolarımızı istiyorsanız butona basın. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Yepyeni ve farklı tariflerle, pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.
Hadi.